Kahvaltı hazırlayacağım. Allah Allah, nerede bu ya?
Vallahi Mesut nerede bilmiyorum Tunç. Arşive.
Tamam.
En son dün gece gördüm. Onda da kovdu biliyorsun zaten beni. Sonra da aramadı. Niye sordun sen?
Evde yok. Bir not falan da bırakmamış. Seni aradım belki haberin vardır diye ama. Heh, arıyor şimdi. Kapattım Selin abla.
Tunç bana da haber ver bir şey olduysa.
Baba neredesin ya?
Sakin ol, sakin. Çıktım evden, merkeze gidiyorum. Uyuyorsun diye seslenmedim sana.
Ya niye tek başına çıktın ki? Beraber giderdik.
Ya çocuk muyum lan seni bekleyeyim ha? Korkma oğlum lan. Bir şey olmaz. Ee, bir yerinden başlamak lazım. Böyle böyle alışacağız işte. Ha, tamam tamam. Hadi hadi eyvallah. Lan, la baş lan.
Ne işin var lan yolun ortasında?
Lan pişkin. Sen geçiyorsun kaldırımın ortasından.
Ulan hem sakatsın hem ukala. Önce ben geçeceğim, bekleyeceksin. Sonra yürüyebilirsen sen...
Lan yürü git, delirtme adamı be.
Ne oluyorsun lan?
Boş ver komiserim, uyma şuna.
Bırak lan beni.
Dünkü çocuk zaten komiserim.
Aha komisermiş.
Komiserim araç var. Bırakalım mı seni?
Ya bırakın tamam. Tamam ya bırakın beni, toplaşmayın.
Araç var. Götürelim seni gideceğin yere.
Ya yok istemez. Herkes işine baksın.
Dağ gibi adam ne hallere düştü ya.
Kadere bak. Mesut komiser dediğin zaman yer gök inlerdi. İti kopuğu, kaçacak delik arardı. Büyük adamdı, bakma sen.
Bir operasyonda kurşun yağmuruna tutulmuştu. Ölümden zor kurtuldu. Yaşaması bile bir mucize vallahi.
Yazık be. Allah düşürmesin vallahi.
Öyle öyle.